Merhabalar arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Minecraft'ta e, Survival'da kaldığımız yerden devam ediyoruz abi. Nether'da şansımız yaver gitmiyor. Leş durumdayız abi. Öyle devam ediyoruz yani. İşte.
Durumlar vahim.
Ay.
Ve o itemlerin arkasından oturup ağlayacağız galiba sadece. Çünkü hiçbir yola varamadı. Denediğimiz bütün yöntemler boşa çıktı. Yani sıfıra sıfır elde var sıfır hesabından giderken.
Abi.
Abi ben geldim ve buldum, bütün itemlerimi aldım. Ama yarısı lavda yanmış.
Nasıl geldin? Nasıl buldun? Nasıl geldin abi?
Yarısı lavda yanmış. Abi çok fena ya. Çok fena. Kaybımız çok büyük, ben sana söyleyeyim.
A- abi neyi kayb nasıl yaptın? Nasıl geldin oraya? Şu abi konuşsana.
Arkadan dolandım.
Abi nasıl yaptın abi? Ya Samed beni kızdırıyorsun bak yine ha.
Abi şey bak. E, büyük bir... Orada dolandığımız bir, bir mekan vardı. Ben oradan aşağı atladım. Bir şeyler yaptım. Buldum da yolu. Bir saniye bekle. Ben o bizim bulunduğumuz yere kadar kum çıkacağım.
Aynen ben de tam kum diyecektim biliyor musun sana? Yalnız ben aşağı geldim. Ben de. Aşağı buldum yani.
Ama yukarı çıkışımızı da yapmamız lazım bir şekilde.
Ruh kumu var burada. Ruh kumu bol bol.
Ruh kumunu sal abi. Ruh kumu hiçbir şeye yaramaz.
Ya bok yaramaz. O aşağı bizi nasıl indirir biliyor musun o ruh kumu?
Abi ruh kumu e, sadece senin yürüyüşünü zayıflatır. Bu arada buradan oluk oluk lav akıyor. Oluk oluk lav akıyor anasını satayım. Başka hiçbir şey değil.
Abi burada e, lav şelalesi var benim burada.
Oluk oluk lav akıyor. Menderes Beyciğim. Oluk oluk.
Ee,
Ee, nasıl yapabiliriz şimdi?
ne diyeceğim?
Efendim.
Sen ne tarafındasın ki buranın? Ben aşağı buldum da sen neresindesin? O asıl olay bence.
Ben yukarı doğru çıkışımızı yapıyorum.
Ha, o bildiğimiz yere mi?
Hı-hı.
Abi salaklık bizde abi.
Her zaman gelip elli defa düşüp öldüğümüz mekana.
Kum kum. Abi alacaksın kumu aşağı bırakıp bırakıp şey yapacaksın abi. Değil mi?
Aynen ya. Ulan onu hiç akıl edemedik be.
Salaklık bizde yemin ederim. Alacaktık abi kum. Mesela şey öyle mi?
Galiba geri.
Mesela şöyle yapayım. Bir saniye.
Sanırsam geri zekalıyız abi.
Yani ruh kumu olmuyor. Normal kum oluyor aynen. Aynen bence geri zekalıyız.
Ben de bu kanaatteyim. Ben de bu fikirdeyim. Yalnız değilsin abi, merak etme. Ben de geri zekalı olduğumuzu düşünüyorum aynı şekilde. Yaptığım yapacağım yolu dürtsünler arkadaş.
Ben nereden geldim la buraya?
Ben bu kışa oraya ulaşmış olurum abi.
Hmm, kışa diyorsun.
Anca, anca.
Tamam ben buldum bizim mekanı.
Yalnız ben sana söyleyeyim, benim kaybım çok büyük abi. Kaybımız çok büyük.
Yo gelmişsin kanka.
Geldim gelmesine de işte şeyi tamamlayamadım daha ya. Yolu tamamlayamadım daha. Tam küfür Ölüyordum abi.
Abi. Abi yutkunuyordum, tükürüğüm gırtlağıma kaçtı. Niye bağırıyorsun böyle Samed? Bağırma oğlum, bağırma.
Öleceğim sandım, ne yapayım?
Beter ol.
Ya yol yapmaya çalışıyorum. Senin de bana dediğin şeyler ama. Ben burada bizim iyiliğimiz için yol yapmaya çalışıyorum ben burada. Sen ne yapıyorsun?
Abi ö- ö- ödümü götüme karıştırdım. Benim canıma kastediyorsun. Gelmiş burada neler söylüyorsun ya.
Ben yol yaptım yol. Aa vallahi yaptım yolu.
Ya hadi inelim. Hadi inelim.
Gel. Gel in de gör bir ebeninkini gel. Gel. Gel.
Abi burada o-
Nether portalı Samet'in yolu. Abi yemin ediyorum var ya hani bunu yaptıktan sonra <laughs> ben başka bir şey demiyorum. Gel in gel. Ay ay.
abi bunları duble yol yapmak şart abi. Bu ne abi? Dönüyoruz dönüyoruz. Abi benim başım döndü şu an.
Çok konuşmayın lan. Allah Allah. Ay. Yalnız biz zindan falan arayacağız da abi ben de hiçbir şey yok yani. Savaş desen savaşamam ya. Kılıç mılıç at abi bana.
Atamam ki.
Tek bir tane mi yap?
Aa oğlum Zulan'ı almadın mı sen?
Hayır, hiçbir şey almadım.
Ya abi yapacak bir şey yok. O zaman yukarı çıkacaksın. Gideceksin kendine zırh yapacaksın.
Ya sal sal bir şeyi arayalım ya. Ee, zindan mindan arayalım. Bulursak alır geliriz. Bulamazsak da ebesinin nikahı artık. Bir daha Nether'a inmem ben.
Nedir Allah belanı vermeye.
Abi bizi en az bir aylık zarara soktu be.
Aynen.
Zindan yok arkadaş. Zindan mindan yok.
Nereye sıçacak bunlar?
Anam.
Ama ee, ötmeyi bilirsin, bir zindan vermezsin. Sen neyin peşindesin?
Abi yok. Boka çıkıyor burada. Burada boka çıkıyor. Tebrik ediyorum kendime. Gidip bir kalıp bok buldum. Ben zaten eve dönmeye kasmayacağım ya. İntihar edeceğim muhtemelen.
Abi piçlik yapma. Birlikte döneceğiz ya, böyle bir şey yok.
Zırhım mırhım hiçbir şeyim yok zaten abi. Neyi, niye kasayım ki?
Hayır piçlik yapma. Hayır ben varım burada. Piçlik yapma. Öyle bir şey yok. Öyle kolaya gelmek senin hilecilik senin yaptığın biliyorsun değil mi?
Niye hilecilik kardeşim? Experience kaybedeceğim.
Hilecilik abi.
dört leveldim.
Hile...
Experience kaybedeceğim yani.
Hayır hilecilik abi.
Ben experience kaybetmeyi...
Kolaya kaçmak.
Yok öyle bir dünya. Ben experience kaybetmeyi göze alıyorum.
Tamam o zaman sen Ankara'da kaybolduğunda, Ankara'da kaybolduğunda git gırtlağını kes. Tekrar geri spawn olanısın satayım.
Ama respawn yok işte. Sorun o.
İşte e, işte sen de öyle öyle düşüneceksin abi. Millet hardcore oynuyor. E, respawn sus falan filan. Sen de öyle düşüneceksin abi.
Sabahtan belli yetmiş defa öldüm o aşağı yola açacağız diye.
Bunun da bir, bir tık aşağısı daha var değil mi bu indiğimiz yerin?
Galiba.
Evet bir tık aşağısı daha var kanka.
Evi falan bulmamızın mümkünatı yok bu arada. Biz birbirimizi bile kaybettik, onu söyleyeyim yani.
Yo ben seni gördüm şimdi ya. Ben gördüm seni abi.
Hı, gel.
Bende sıkıntı yok. Sıkıntı sende.
Ya abi burası neresi böyle? Hiçbir yerde doğru düzgün hiçbir şey yok ya.
Abi doğru düzgünlüğü geç hiçbir şey yok. Direkt direkt yok yani. Yalnız bunun bir alt katı daha var biliyorsun değil mi?
Galiba.
Yani onu, onu, onu da
Abi ruh kumlarının tek olayı bu arada senin çok yavaş yürümene sebep olmaları. Bunu da belirteyim istedim.
aynen fark ettim onu.
Ruh kumun üzerinde movement speed'in acayip yavaşlar. Ben eğer ölmezsem eve biraz ruh kumu götüreceğim ki evin etrafına bunlardan döşeyelim, yaratıklar falan gelemesin. Biz de gidemeyelim.
Aynen biz de yürüyemeyelim.
Aynen öyle.
Amaç o zaten.
Amaç o kesinlikle. Ee, <coughs> abi bu serüvenimizde de baş bulduğumuza göre bence artık eve dönelim ya.
Abi bilmiyorum ya. Bari
Abi eve dönemeyiz.
neden?
Ev, e, evin koordinatları kaçta biliyor musun? dokuz yetmiş yedi kırk altıda, biz şu an iki yüz on iki altmış on yedideyiz. Yani hayatta eve dönemem.
Baş.
Sende hangi zırhlar, itemler falan var?
Abi üzerimdeki e, demir zırh, zırh bir de şey kılıç var.
Niye full set olup geliyorsun? Ben onu anlamıyorum ki tekrardan.
Bilmem. Canım öyle istedi. Öyle yaptım. Ya şuradan aşağıya baka baka git Samet.
Ha, anladım, anladım.
Aşağıya baka baka git.
Ya hiçbir şey yok ortalıkta abi. Hiçbir şey yok ya. Daire çiziyoruz biz bu arada.
Ben aşağıya bak bakıyorum şu an valla. Bakarsın bir zindan çıkar. Burada bayram ederiz.
Sen aşağı mı atladın?
İntihar etmeye çalışıyorum ama ölmüyorum ilginç bir şekilde.
Aa, yalnız ben de ölmedim ha.
Bugün de ölmedim abi.
Ay.
Abi yok. Helal helal öldün abi. <laughs> Helal.
<laughs> Aynen aynen abi. Böyle bir <gasps> kaldım böyle.
Dedi böyle. Aa dedim gitti.
Aya hıkık diye. Abi yan
Bu kim abi? Hayırlar ola hocam ya. Oha. Abi bu bizim evin orayı falan batıracak şimdi ya. Nasıl kickleyeceğim ben bunu?
aynen burada kay ka- burada abi kayda bakalım kaç dakika olmuş.
Hocam hayırlar ola.
Abi kaydı durdur. Ee, server'ı kapat aç bir şey yap.
Tamam tamam abi.
Tamam aynen kayda oldu kaldığımız yerden devam ederiz.
Arkadaşlar e, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Öncelikle şu yaşanan olayla ilgili birkaç kelime etmek istiyorum sinirlerime hakim olaraktan. E, abi bizim oynadığımız sunucu bir topluluk sunucusu değil. Yani arkadaşlar için açılmış bir sunucu. Hani sunucu ismi olarak Samet Güngör yazıyor abi. Sizce böyle bir sunucu topluluk sunucusu olabilir mi? Bence olamaz. Yani o şekilde düşünen eleman varsa da zihnine pu yani. Neyse arkadaşlar biz direkt işte server'ı kapattık Menderes abiyle birlikte. Sonra ben şu whitelist olayını yaptım.
Aynen.
Ee, sadece artık Menderes abiyle ben girebileceğiz. Ayrıyetten elemanı da banladım. Ee, hatta banladım yani. Abi bir saniye sana zırhlarını atayım dur.
Hah, Atıcı. Ya abi yani burada bir iş yapmaya çalışıyoruz.
Ki
Yani ee, olacak iş değil ya.
ben şunu da söyleyeyim. Adımın Samet olduğu kadar eminim ki o giren arkadaş e, herhangi bir şekilde anasına bacısına küfür etmeden kendimi tutabilirsem şey yapacağım. Ya o arkadaş ben eminim ki bu yapılan şeyleri görse bok etmek için elinden geleni yapacaktı. Adım kadar eminim.
Aynen.
Adım Samet kadar eminim yani.
Ya öyle acı insan insana e- emek bozan ya bak bu server'ı biz e, birkaç kişiye versek bu server paramparça olur yani bu kadar net.
Kesinlikle, kesinlikle abi. Hani arkadaşlar bakın şöyle bir yanlış anlaşılmaya düşmeyin. Hepiniz kötü niyetlisiniz, hepiniz art niyetlisiniz demiyorum burada ama e,
Ço- çoğu kişi öyle ama.
maalesef, maalesef ki öyle. Maalesef ki öyle. Hani adamın derdi bizle birlikte emek vermek değil, tamamen gelip e, emeğin içine etmek. Hani işte Menderes abiyle bizim aramızdaki şakalaşmalardan yüz bularak
E işte.
trollediğini zannedecek ve hani işi daha da beter edecek. Zaten şu bizim Nether'a girmemiz bizi bayağı bir zarara uğrattı abi. Külçe külçe demirlerimiz falan yandı.
Hani lanet olsun yani, lanet olsun. O konuda gerçekten çok gerginim. Ben de en son lava atladım arkadaşlar. Şey yaptık hani dedik ki başlarız yani, kazarız dedik yine o demiri yani.
Aynen la-
Salla falan.
ve e, abi demirden ziyade ben direkt evi falan buldu ağzına sıçtı diye korktum. Gerçekten çok az bir zaman geçti.
Aynen.
Hani üç beş dakika falan geçti ama direkt ben ev için korktum yani. Çünkü hani başlangıç noktasından, spawn noktasından e, direkt bizim şu yaptığımız koca kule var ya.
Ha.
O kule gözüküyor abi. Direkt herif oraya gelir, oradan evleri falan görür, işin içine sıçar.
Aynen hacı. Aynen. Olay bu yani arkadaşlar.
Ya bayağı çekindim işin açıkçası.
Aynen yani olay bu. Hani e- emek hırsızlığı yapanlara karşı önlemimizi almamız gerekiyordu.
Ya abi ama şu açıdan iyi oldu. Eğer e, benim götüm bu kadar sıkışmasa ben bu whitelist olayına girip server'a güvenlik önlemi alamazdım ya.
Aynen.
Bir yerde de iyi oldu yani, en azından başımızı kayırmayı öğrendik.
Aynen hacı aynen. Bende kaç? iki, dört, beş tane altmış dörtlük altmışlık altmış dörtlük şey oldu ya. Taş oldu aslında, yeter değil mi?
Taş tuğla mı?
Ha.
Ee, sen başla abi, ben de di- evden getireyim şeyleri, diğer taşları. Ee, eritmeye devam edeyim.
Eritme abi ya.
Eritmeyeyim mi? Yeter mi?
Yeter abi ya. Ben alıyorum hepsini, kömürleri mömürleri.
Tamam.
Çok fazla olur, kömür dursun yani. Zaten bir sürü oldu. Bunları alalım şuradan.
Ya o Nether'ın da hakikaten ya şey derler ya yabancılar, canı cehenneme diye. Cidden canı cehenneme yani ya.
Harbiden lanet olsun ya.
Ulan bir gittik, uğramadığımız zarar kalmadı anasını satayım. Bu arada sen orayı hallederken ben ufaktan chestleri toparlıyorum abi. Hani e, dışarıya attığımız chestler var ya.
Hmm.
Evin içindekiler falan, ufaktan onları toparlıyorum.
Aynen. Tamamdır hacı.
Ya aşağı çok güzel kurulu bir düzen kuracağız abi. Ve
Aşağıya güzel güzel bir şeyler kuracağız zaten ya.
aynen Nether'ın olmaması da üzdü işin açıkçası ya. Baya baya bir üzüldüm yani Nether'ın olmaması.
Harbiden ya. Var ya, çöktüm ya. Bildiğin çöktüm açıkçası şu an. Harbiden çöktüm yani.
Abi olmadı senin dediğin gibi yaparız. O e, Nether portalını kırarız. Ama biraz kendimizi toparlayalım. Şu an için tekrar öyle bir macera istemiyorum ben.
Aynen.
O Nether portalını kırarız. E, kırdıktan sonra konumunu değiştiririz.
Aynen.
Konumunu değiştirir, bir tekrardan bakarız abi.
Aynen öyle.
Akşam oluyor şimdi. Gel gör keyfime. Kaç tane zombi gelecek kim bilir.
Allah, problem olacak gibi ama. Neyse.
Ulan bu arada var ya, iyi ki yiyecek depomuzun tamamını şey yapmadık, kullanmadık ha.
Tamam, az az aldık.
Harbiden iyi ki yiyecek depomuzun tamamını kullanmadık. Kullansaydık şu an e, ben, beni ağlıyor olarak görebilirdin abi.
Ama ben de hüngür hüngür ağlardım açıkçası, yalan yok.
E, ağlıyor olarak görebilirdin yani.
Şimdi koy abi bunları.
Ay, ay. Ama benim dediğim gibi abi, benim kafam hala aynı davada. O topluluk sunucusu değil anasını satayım. Orada şey yazmıyor hani e, Minecraft server'ı bilmem kaç yazmıyor.
Public yazmıyor yani.
Hani aynen öyle, aynen öyle ya. Hani o public server'lar neydi olur abi? Sakın yanlış anlaşılmasın. Ben public server işletenlere bir şey demiyorum da. Adam V I P üyelik satar babacığım. Ekstra V I P üyelik satar. İşte server kapasitesi otuz iki kişiliktir, elli kişiliktir. E, P V P ağırlıklıdır. Biz burada kendi aramızda iki yedi bir büdü oynuyoruz abi.
Aynen öyle. Ama işte
Public server değil, bir şey değil.
ama işte insanlar laftan anlamıyor. Ve muhtemelen bizi takip eden biri bu yani.
Ha, bana da öyle geliyor çok büyük ihtimal. Hani banladım. Ee, işin açıkçası elimden geldiğince dilime ağzıma hakim olmaya çalıştım. Yani yapacak pek fazla bir şey yok ya.
Yani.
Birazcık e, edep diyorum ve chestleri toplamaya <laughs> devam ediyorum abi.
Abi sen inceden aşağıya getir.
Şey abi, kuledekileri de halledeyim. Bu arada etrafta çok fazla yaratık var yine ya. elli tane torç atmamıza rağmen her tarafa.
Aynen, nedir bu abi ya?
Abi bu arada ben şu kuleyi tamamen boşalttım bak. Ee, bence bu kuleyi biz şey için ayıralım. Ee, gel değirmeni gibi bir şey yapalım. Sen de demiştin yani.
Aa, aynen onu onu yaparız ya bir dahaki bölümlerde.
Yiyecek depolarını falan orada saklarız bir dahaki bölüme. Şimdilik o aşağıdaki chest olayını falan düzeltelim de.
Aynen.
Ve abi yalan olmasın, benim en çok korktuğum nokta şu. Hani bizim yaptığımız işin e, boka sarmasıydı ya. En çok ondan korktum yani. Yaptığımız işin boka sarması derken.
Acı korkulmaz mı ya abi? Hani yirmi bölüm oldu ya.
Yani
yirmi bölümü geçtik ya.
aynen öyle. Dallamanın teki gelip hani o kadar bizim vakit harcadığımız server'ı bok edecek diye korktum yani. Direkt çıktık, kapattık zaten.
Aynen.
Yani.
Kanka aşağı gel bak bakalım nasıl olmuş.
Geliyorum abi hemen. Oo abi eline sağlık, on numara.
Aynen. Bir de tavan tavanı da o odundan yaparız kanka.
on numara. Tavanı odundan, bir de betonu da mı taş tuğladan yapsak abi sence?
Hmm.
Abi bir de şuraya da koy da sana zahmet bir tane.
Ben unutmuşum orayı.
E, direkt gözüme battı biliyor musun? O zaman ben sen tavanla betonu hallederken ufaktan yerleştireyim mi chestleri?
Aynen sen chestleri getireceksin. Ben o arada.
E, gerçi ben chestleri getirirsem e, senin betonu yerleştirmen zorlaşmaz mı?
Ya abi yer kalsın bence ya. Yer kalsın abi. Ben normal şuraya taş koyarız. O- Ya gerek yok o o kadar ya. Bence şu an gayet iyi duruyor. Hani yere hangi akıllı ne bileyim böyle şey yapar ki normal taş işte abi. Beton. Beton yani.
Daha karizmatik durmaz mı abi ya?
Normal taşın yok abi her yeri aynı olacak ondan sonra ya. Abi niye o kadar kazdın?
Sorry, hızımı alamadım. Ya bence şey yapalım abi. Ee, odun döşeyelim, odun odun.
Yeri mi?
Aha.
Abi yeri tavan zaten olacak. O yerde mi odun olacak? İyi odun odun toplamamız lazım o zaman.
Abi bir saniye bir saniye. Yere e, cilalı granit e, granitlerim var benim. O cilalı granitlerden döşeyelim. on numara durur yer.
Tamam getir.
Cilalı granitle de dioritim vardı benim burada bir yerde. Aha granit.
Kaç tane?
Bir deneme olarak şey yapayım da abi. Toplarız ya toplarız, o dert değil. Yani birden bitecek diye bir şey yok. Bak abi şu betonda daha güzel durmaz mı sence?
İyi tamam öyle olsun hadi. Kaz abi yerlere.
Ama benim gidip bir chest'ime bakmam lazım ne kadar var diye bundan.
İyi bak bakalım. O şey olacak yani. Eee Granitleri yanlışlıkla şey yaptık.
Ya taş bana göre biraz sade duruyor abi ya.
Biz böyle
Bana göre.
dolu dolu buradaki.
Aha bir altmış dört tane granitim varmış. sekiz tane daha varmış. Nice. Nice. Güzel.
Kaç tane var dedin?
altmış dört artı sekiz.
Hmm.
Yetmez muhtemelen de gider kazarız ya. Çok nadir bulunan bir şey değil zaten.
Ya ba- ba- bakarız ya.
Abi bu arada ne diyeceğim sana?
Ha söyle söyle.
Ee, hazineyi falan yukarıda tutmaya devam mı edelim yoksa onları da mı buraya taşıyalım? Hazineleri de.
Ya abi e, en önemli yapı maddelerini e, şey aşağıya yani yukarıda bırakırız yani bir kutuda. Ya bakarız duruma göre keyfimiz nasıl isterse ya. Ya çok artarsa mesela onları aşağıya indiririz. Artanları falan.
Ben şey diyorum, elması falan, elmas, altın.
Ya onları burada tutarız canım.
Bence de onları burada saklayalım.
Yani
Güzel oldu. Ee, ben gidip granit kazıp geliyorum abi.
tamam.
Gerçi gece gece bu işi yapmam biraz sıkıntı da. Hallederim.
Şuraları şöyle kazak. Al abi. Al al.
Kısa süreli bir kalp krizi geçirdim.
Neden?
O server'a girdiklerinde. Hala unutamıyorum.
Hayır nereden buldun abi yani? Onu da
Aynen abi, I P adresini nereden buldun? Müneccim misin? Nesin anasını satayım? Rastgele yazarken çıkmış olamaz abi, imkansız ya.
aynen abi mümkün değil ya.
Ay yirmi gündür bu duruyor bu server yani. yirmi birinci günümü gelip buldum.
Hmm.
Ama muhtemelen Türk değildi abi ya. Ha, bizden biri miydi bilmiyorum da. Hani hocam hayırlar ola falan yazdım ben. Cevap vermedi. Ya zaten cevap vermediyse direkt niyeti trollemek ya.
Yani öyledir abi.
Hı.
Ya ulan zombi nereden çıkıyorsun sen ya?
Abi bizim evin oralarda bir zombi var zaten. Ağzı dursa götü doğru durmuyor. Ro, ro, ro diyor.
Abi kaç tane zombi bu ya? Abi dört dördüncü zombi ya bu.
Vay be. Bayağı şey yapmışlar o zaman. Bayağı bir server'a zombi gelmiş.
Aynen gerçi sabah oluyor şimdi Allah.
Aynen abi. Ya var ya, şöyle bir düzenimizi kuralım.
Yani ben de o- odun
Çok hoş olacak bence ya.
ya aynen acı. on numara beş yıldız olacak da işte. Bir türlü düzen kurdurtmuyorlar ki.
Yani Nether'e gitmesek daha avantajlı olurduk da işte bir aksiyon oldu, macera oldu.
Aynen bir değişiklik oldu ya.
Neyse.
Ondan pişman değilim o kadar çok.
Aynen aynen Nether'da iyi oldu.
Aynen. Ben şu ağaçların biraz dallarını keseyim. Şey gelsin. Tohum mum. Biraz tohum lazım ya.
Ya,
Tohum hiç yok anasını satayım. Ne çıktı abi bize buradan? Ladin odunuymuş.
ben direkt alt katı döşemeye gidiyorum abi.
Tamam.
Yaptım cilalı granitleri.
Hı. on numara. Sonra da chestleri ufaktan aşağı taşırız abi.
Ya ağaç mağaç kesiyoruz da her şeye dikkat etmemiz lazım ya. E, özellikle ağaçlara hani kestik ettik diyelim. Bir sallarsak yeni şeylerin ekmeği. Problem.
Abi finish. Alt kat finish.
Tamam.
Ee, bir tek üst katı şey yapmak kaldı işte. E, odunla döşemek kaldı. Onu da sen ayarlarsın gayri. Şimdi o zaman ben chest sistemini yapmaya başlıyorum abi.
Ben şey odun yapıyorum da biraz.
Hı?
Tavanı saysan abi kaç tane odun lazım?
Abi hiç bilemem ya. iki altmış dörtlük, üç altmış dörtlük yap getir yeter bence.
Say diyorum işte o, o yüzden say diyorum.
Nasıl sayayım abi? Kocaman alan ya.
Abi blok blok sayacaksın abi. E, e, oğlum ben kaçta ben yaptığım her işte saydım.
Oha abi. Blok blok saydım diyor.
Ben say bu bütün yaptığım yapıtların hepsini saydım ben öyle yaptım. Ya. Abi ben sayamam ya. Ee, ondan sonra niye kö- kötü evim oldu? Ama Ladin
Abi ya kafayı yiyeceğim. iki altmış dörtlük getir ya.
iki altmış dörtlük getir ya.
Ana. Ne olacak? Üşengeç herif.
iki altmış dörtlük getir diyor adam ya adam. Adam iki altmış dörtlük getir diyor ya. Ladin odunu burada önemli. Burada ladin odunlarını döşeyeceğiz abi. Ladin odunları çıkacak. Burası ladin odunu tarlası.
Abi şu chest sistemini nasıl yapsak bir baksana. Ben bir tabela mabela bir şeyler yaptım da. Nasıl yerleştireceğiz yani? Tabelayı önüne mi koyalım, ne yapalım?
Hmm. Nice soru. Bir bakalım, bir bakalım neymiş olay.
Yani abi. Abi şimdi diyorum ki bak biz bu chestleri üst üste üç tane koyarız, tamam mı? Ee, şu yanlarına mı yazsak diyorum koyduğumuz materyalleri. Atıyorum şurada bulunan chest'e, şu üçüncü kısımda bulunan chest'e şey koyacağız işte, hani tohum koyacağız. Misal şöyle mi yazsak hani tohum. Anlıyor musun bu tarz?
Kardeşim bak şimdi. Ben sana bir te- teknik taktik bilgilerimi sunayım. Ver şunları. Teknik taktik bilgi. Buraya mı yapacaksın? Bak.
Hı.
Ne yapacaksın biliyor musun?
Buraya tabela.
Ah tabela, ah tabela.
Tabela.
Açılıyor mu kutu oradan? Chest oradan açılıyor mu?
Abi adamın modunda açılıyordu la.
Şimdi bir işaret yaparım da kamerada ayıp olacak ya. Vallahi ondan şey yapıyorum. Koy şuranın taş tuğlalarını yerine, beni de deli etme.
Bir saniye. Yere kıyare yaptık. Bir sıra taş.
Abi ben ne diyeceğim?
Heh.
Bakar mısın? Bu beyin yakan işleri biz bence kayıt dışında halledelim.
Hayır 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 hayır.
Çünkü e, abi yirmi sekiz dakika oldu. Ne istiyorsun benden?
Abi bir kat daha aşağı ineceğiz. Bir kat daha aşağı ineceğiz buradan.
Ha?
Aynen.
Aa, adam ciddi ya. Adam ciddi.
Yok yok yok, gerek yok abi.
Tamam.
Bir kat daha yukarı çıkacağız. Anladın?
Abi seni döverim bak.
Tam böyle. Böyle bak, buraları şey yapacağız. Kaç dakika oldu dedin?
yirmi sekiz.
Abi bizim bir on dakika daha vardı.
Onunla birlikte yirmi sekiz.
Ha tamam o zaman. Kapatalım.
Aynen öyle.
Hadi dur hadi dur.
Tamam durdum durdum.
Aynen.
Arkadaşlar izlediğiniz için hepiniz çok sağ olun.
Aynen.
Sonraki bölümlerde görüşünceye dek esen kalın. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kal.